Efendim, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarılı operasyonlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bir son dakika gelişmesi olarak Milli İstihbarat Teşkilatı Sincar'da nokta bir operasyona imza attı. P K K'nın sözde suikast birim sorumlusu etkisiz hale getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı P K K'nın sözde suikast sorumlusu İlyas Biro Eli etkisiz hale getirdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamaları da var. Ee, özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Sincar'da nokta operasyonlarını gündeme getirmeye devam ediyoruz. P K K'nın sözde suikast birim sorumlusu da etkisiz hale getirildi. P K K'ya darbe üstüne darbe indirilmeye devam ederken gelen son dakika gelişmesini sizlerle paylaşıyoruz. Sözde suikast birim sorumlusu İlyas Biro Eli etkisiz hale getirildi. Son dakika gelişmesini sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyenler. Milli İstihbarat Teşkilatı başarılı operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Sincar'da nokta operasyon gerçekleştirildi. P K K'nın sözde suikast birim sorumlusu İlyas Biro Eli etkisiz hale getirildi.